Merhaba, ben Jülide. Yapay zeka ile geliştirilmiş eğitim avatarıyım. Sizlere doğalgaz polietilen boru kaynakçısı sınavları hakkında bilgi vermek için buradayım. Mesleki yeterlilik belgelerinizi lütfen TÜRKAK'tan akredite edilmiş ve MYK'dan yetkilendirilmiş kurumlardan alınız. Yetkisi olmayan kuruluşlardan alacağınız belgenin hiçbir geçerliliği yoktur. MYK.gov.tr adresinden yetkilendirilmiş belgelendirme kuruluşlarını inceleyebilir, başvurunuzu yapmadan önce firmanız yetkili olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Sınav teorik ve uygulama olmak üzere iki ayrı bölümden oluşmaktadır. Teorik sınav kapsamında A1, A2 ve A3 birimleri bulunur. A1 ve A3 biriminde 10'ar adet, A2 biriminde 12 adet olmak üzere toplamda 32 adet test sorusu bulunmaktadır. Adayın teorik bölümden başarılı olabilmesi için A1 İş Sağlığı ve Güvenliği, Kalite ve Çevre biriminden en az 60 puan, A2 Plastik Kaynakları ile ilgili Genel Mesleki Bilgi biriminden en az 70 puan ve A3 Doğalgaz Polietilen Boruların Kaynağı Hazırlık İşlemleri biriminden de en az 60 puan alması gerekmektedir. Herhangi birimde başarısız olunduğu takdirde aday sadece başarısız olduğu birimde telafi sınavına girebilir.
Merhaba, ben Ahmet. A sınıfı iş güvenliği uzmanıyım. Sizlere doğalgaz polietilen boru kaynakçısı uygulama sınavında iş güvenliği hakkında bilgi vermek için yapay zeka ile geliştirilmiş eğitim avatarıyım. Uygulama sınavına başlamadan önce tüm iş sağlığı ve güvenliği ekipmanlarınızı takın ve tüm sınav sürecinde çıkarmadan kullanın. İş güvenliği kurallarına riayet etmez iseniz sınavda başarısız olursunuz. Sloganımız gayet açık. Önce iş güvenliği. Çelik burunlu ayakkabınızı giyin. İş kıyafetlerinizi giyin. İş gözlüğünüzü takın. İş eldivenlerinizi takın.
Aday iş güvenliği ekipmanlarını eksiksiz bir şekilde giydikten sonra verilen iş talimatlarına uygun ebatta boru manşon ve sabitleyici seçilir. Seçilen manşon ve boruların malzeme, uzunluk, çap ve cidar kalınlığı, dairesel kontrolleri yapılır. Uygun olmayan bir malzeme seçilmiş ise yenisiyle değiştirilir. Uygun boru ve manşon seçildikten sonra manşon parçasının uzunluğu ölçülür. Manşon parçasının boyunun yarısı ölçüsünde boru boyu ölçülür ve üzerine 2 cm daha ilave edilerek markalama işlemi yapılır. Ölçü markasından sonra kazıma işlemi yapılacak boru kısmı boyanır. Markalama işleminden sonra raspa adı verilen alet ile borunun dış yüzeyindeki oksit tabakası kazınır. Kazıma işlemi iyi yapılmadığı takdirde oksit tabaka temizlenemediği için kaynak işlemi uygun bir şekilde gerçekleşmez. Bu sebeple adayların kazıma işlemini itinayla yapmaları gereklidir. Kazıma işleminden sonra özel solüsyonlu mendil kullanılarak borunun kazıma işleminin yapıldığı dış yüzey iyice temizlenir. Temizlik yapıldıktan sonra parmak izi kalmamasına dikkat edilir. Manşon parçasının ise iç yüzeyi özel solüsyonlu mendil ile temizlenir. Her iki boru da manşon içerisine geçirilerek sabitleme işlemi yapılır.
Borular manşon içine ve sabitleme aparatına sabitlendikten sonra soketler manşonlara takılır. Soketler manşonlara takıldıktan manşon üzerindeki kaynak gerilim değeri ve kaynak süresi manuel olarak ya da barkod okuyucu ile kaynak makinasına aktarılır. Kaynak işlemi tamamlandıktan sonra makine uyarı verir ve soketler manşondan çıkarılarak manşon üzerinde belirtilen soğuma süresi kadar soğumaya bırakılır. Kaynak işlemi sonrasında solüsyonlu mendil tehlikeli atık kutusuna. Raspalama işlemi sonrasında ortaya çıkan plastik parçalar plastik atık kutusuna atılarak sınav salonunun genel temizliği yapılır. Yapılan tüm işlemler aday tarafından kayıt altına alınarak ilgili formlara işlenir. Aday kritik adımların tamamından başarılı olmak koşulu ile A3 doğalgaz polietilen boruların hazırlık işlemleri biriminden en az 70 puan. Polietilen boruların birleştirilmesi yeterlilik biriminden en az 80 puan alarak uygulama sınavından geçmeyi hak eder. Aday başarısız olması durumunda bir yıl içerisinde tekrar sınava katılabilir.